Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Almanlar akın ediyordu. O popüler tatil merkezi artık ücretli oldu. Bakalım neresiymiş o meşhur yer. Almanyalı tatilcilerin en çok gittiği rotaların başında yer alan Bali adalarına giriş ücretli oldu. Tepki toplayan karardan devlet geri adım atmayacak. Endonezya'nın tatil adası Bali'ye giriş yapan turistler önümüzdeki yıldan itibaren kişi başına dokuz euro ücret ödemek zorunda kalacak. Turizm Otoritesi tarafından geçtiğimiz günlerde yapılan açıklamada bu paranın adadaki çevre ve kültürel mirasın korunması için kullanılacağı belirtildi. Ücret bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinden itibaren doğrudan havaalanlarında veya limanlarda tahsil edilecek. Turistler makbuz ve ilgili etiketi Bali'den ayrılana kadar saklayacak. Turizm Ofisi Başkanı bu politikayla yabancı turistlerin Bali'nin çevre ve kültürünün korunmasına katılma konusundaki farkındalık ve sorumluluklarını artırmak istiyoruz dedi. Rüya Ada son zamanlarda sınır tanımayan turistlerin uygunsuz davranışlarıyla manşetlere konu olmuştu. Hatta bazıları kutsal yanardağ, Agung ve diğer kutsal mekanlarda çıplak poz verdikten sonra sınır dışı edilmişti. Eyalet valisi buna karşılık sert tedbirler açıkladı. Geçtiğimiz hafta Bali'yi kaliteli turizm ve yerel kültüre saygı duyan seçici misafirler için bir destinasyon haline getirme niyetlerini açıkladılar. Korona salgınından önce yaklaşık dört nokta iki milyon nüfuslu ada yılda altı nokta iki milyondan fazla yabancı tatilciyi ağırlıyordu. Ancak daha sonra önemli turizm endüstrisi neredeyse tamamen durma noktasına geldi. Pandeminin sona ermesinden bu yana ziyaretçi akışı yeniden güçlü bir şekilde bölgeye arttı. Yeni giriş ücretinin Bali'nin sürdürülebilir turizmini desteklemeye ve adanın kültürel mirasını korumaya yardımcı olacağı umuluyor. Umarız öyle olur. Bir yer daha korunmuş olur. Yorumlarınızı videonun altındaki kısma yazarak bizlere iletebilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.